Hepiniz hoş geldiniz.
Özel Artuklu Uğur Lisesi'nin ilk ve son mezunlarını bu limandan uğurlamak, onları yetişkin bir hayata biraz ürkek, biraz yorgun ama illaki cesaretleriyle göndermek amacıyla toplandık.
Ve bu gururu birlikte bize yaşatan sevgili öğrencilerime ve bu öğrencilerimizin mezuniyetinde güzel bir ahlakla, iyi bir eğitimle, geleceğin sadece meslek erbabını değil, aynı zamanda sorumlu bireylerini de yetiştirme gayreti içinde bulunan ve bu gayrette desteklerini, emeklerini esirgemeyen çok değerli öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Sizin ayaklarınızın üstüne basacağınız, hayata atılacağınızın ilk adımıdır. Sizlere en büyük nasihatım, kendinize inanın, kendinize güvenin. Hayatta bu şekilde başarılı olursunuz. Ve asla içinde bulunduğunuz ortamı, içinde bulunduğunuz kültürü, içinde bulunduğunuz yaşamı, içinde bulunduğunuz dili unutmayın, yaşatın ve yaşayın. Hepinize uzun, mutlu ve başarılı bir hayat diliyorum.
Sayın Müdürüm, saygıdeğer öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım, beni bu ödüle layık gördüğünüz için hepinize teşekkürler.
Ayrıca ortalıkta keskin sprey boya kalıpları, alçılar, çamurlar, adeta bir atölye. Ve işte o gün, tüm bu emekleri taçlandıracağı gün bugün. 3 aylık yoğun çalışmaların meyvesini sunuyor.
Pusaksız, duldasız üryan, bir cana, bir de başa. Seher vakti leylim leylim ve sen daha demince yıllar da geçti demince.
Çaba vurulmadık bu topraklara, ilkbaharda tohum ekilir bir gün, ilkbaharda tohum ekilir bir gün, ekilir bir gün.
Herkes senden kuşku duyarken hem kuşkuya yer bırakır, hem kendine güvenebilirsen eğer, bekleyebilirsen usanmadan.
Ne güzel şey hatırlamak seni. Bir mavi kumaşın üstünde unutulmuş olan elin ve saçlarında.
Yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı, ne var?
Dersime giren, girmeyen bütün hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Sevgimi paylaştığım bütün arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Bugün bizim için çok özel bir gece. Arkadaşlarımızla, hocalarımızla hep beraberiz. Bu geceyi asla unutamam. Ve yani liseden ayrıldığım için, arkadaşlarımdan ayrı kalacağım için çok üzülüyorum gerçekten. Ama asla ne hocalarımı ne de bu günlerimi unutmayacağım. Ve hepinizi çok seviyorum.
Öncelikle bütün arkadaşlarıma ve değerli hocalarıma teşekkür ediyorum. Bizim için bu kadar uğraştılar. Yani onların bizim üzerimizde çok emeği var. Onlara nasıl teşekkür edeceğim çok yani bilemiyorum, heyecanlıyım. Sınava girdik, yani pek güzel geçmese de ama yine memnunuz. Hocalarımızın yardımıyla inşallah güzel bir üniversiteye gideceğiz. İnşallah bütün arkadaşlarımın istediği gibi, diledikleri gibi, içleri gibi temiz, istedikleri bir üniversiteye giderler. Hepsine teşekkür ediyorum.
Çok mutluyuz. Aynı zamanda da çok üzünlüyüz. Arkadaşlarımızdan ayrılacağız. Çok sevdiğimiz hocalardan. Bir sene boyunca emekleri falan geçti üzerimizde. Zaten buradan özellikle Ayten Hoca'ya çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Buradaki bütün hocaların emeklerini hiçbir zaman unutmayacağım ve bu okulu, bu geceyi hiçbir zaman unutmayacağım. Bütün arkadaşlarıma ve bütün öğretmenlerime teşekkür ederim. Gelip de gelmeyenlere de teşekkür ederim.
Çok heyecanlıyım yeni bir hayata başlayacağım için. Arkadaşlarımdan ayrılıyorum, çok üzülüyorum. Çok güzel dostluklar edinmiştik. Hocalarımız bu son senemizde çok direndik. Zor günlerimizde, iyi günlerimizde sürekli bize yardımcı oldular. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Sınava hazırlarken sıfırdan başladık. Ve bugünlere kadar bizi getirdiler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Özellikle Ayten Hocama. Seni seviyorum.
Aldın başını gittin, ne kadar masum. Gel gel sevişelim gel.
Sana aşığım gel, gel gel gümüşüm gel, gel çok karışım gel.
من قالب الايام يا البرتقالة، يا البرتقالة، يا معلقة وتزهي، يا معلقة وتزهي. حبك جناني الخايب عني، وانا المتعذب وانت المتهني، انا المتمرمر وانت المتهني. اسمع بس اسمع يا عينك تدمع، اسمع بس اسمع يا عينك تدمع، جنك ما تسمع الله يصبرني، جنك ما تسمع لك الله يصبرني. يا حبايبنا ويا حبايبنا، بطلنا ناخذ من قرايبنا.
Kuşak Necmi Hoca!
Git aşağı, git aşağı, git aşağı. Git aşağı, git aşağı, git aşağı.
Çok teşekkür ediyorum. Çok
Aldım her nefeste.